Bugün ona mutluluğa çevirebilecek tek insan senmişsin gibi geliyor.
Bu mutluluğu ben yaşatabilirim ama o yaşamak ister mi?
Alnımdan öp.
Alnından öpeyim.
Evet, özledim ben.
Sana olan ilgim ve alakamdan dolayı pes etmek istemiyorum.
Keşke ben senin arkandan gelebilseydim. Sen gelmeseydin.
Böyle gözlerini belerterek konuşma, benim canımı sıkma.
Yalandan yüzük takarlar. O pozisyona düştüm ben. Senin benimle niyetin ciddi değil mi ya?
Haddini aşma, kalbini kırarım.
Sen haddini aşmayacaksın. Erkeksin diye kalk git tabii.
Berke'nin yükselmeleri vardı ya, dışarıda öyle bir adam değildi o. Burayı zaten Berker tamamen oynuyordu.
Kusura bakma da ben istenmeyecek kadın da değilim.
Ne yapmaya çalışıyor bu Adnan ya?
Şu andaki durumun sorumlusu maalesef Adnan.
Sen teklif edeli bir ay oldu da daha ne kadar zamanına ihtiyacımız var onu merak ediyorum.
Annenler vazgeç desem vaz mı geçeceksin Didem'i mi beğenmiyorlar?
Evlenmek konusunda emin misiniz arkadaşlar? Evleneceksiniz.
Doğru söylüyorsun Gamze.
Doğru mu söylüyorsun? Doğru mu söylüyorsun? Getirseydin. Evine kadar getirdin, buraya da getirseydin o zaman.